Merhaba gençler, Karacan TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere dişi erkek üreme sistemi, embriyonik gelişim konusu hakkında soru çözümü yapacağım. Bu soru çözümünü dikkatlice dinlemenizi rica ediyorum, izlemenizi rica ediyorum. Evinizde de yine bu konuyla alakalı en az 250 soru çözerseniz pekiştireceğinize de inanıyorum. Şimdi birinci sorumuzla başlıyoruz. İnsanlardaki eşeyli üremede zigot, gamet, embriyo yapılarından hangilerinin oluşumu sırasında genetik varyasyon oluşabilir? Şimdi biz genetik varyasyonun oluşabilmesi için öncelikle mayoz bölünmeleri ve hani döllenme olaylarını gündemimize getireceğiz. Çünkü genetik varyasyon, yani genetik çeşitlilik sadece döllenme ve mayoz bölünme sırasında gerçekleşebilir. Zigot biliyorsunuz ki döllenme olayıyla gerçekleşen bir durumdur. O yüzden genetik varyasyon zigot oluşumunda gerçekleşir. Gamet ise bir mayoz bölünme sonucunda ortaya çıkan bir durumdur. Bu yüzden gamette de genetik varyasyon oluşabilir. Fakat embriyo mitoz bölünmelerle oluşan bir durumdur, oluşan bir yapıdır, canlıdır. O yüzden burada genetik varyasyon gözlenmez gençler. Doğru cevabımız Ceyhan olmuş oluyor. İkinci sorumuza geliyoruz. Aşağıdaki embriyonik gelişimin segmentasyon evresine ait olan 4 basamak verilmiştir diyor. Bu evrelerle ilgili yargılardan hangileri doğrudur diye bir ifademiz var. Öncelikle bir hücremizi görüyoruz. A bir hücreden oluşan zigot. Bu daha sonra 4 tane hücreye dönüşmüş mitoz bölünmeler geçirilerek. Daha sonra morula, blastula şeklinde evreler gerçekleşecek. Daha sonra burada 16 tane hücre görüyorsunuz ve burada daha fazla hücre görüyorsunuz. Yani en son gördüğümüz blastula evresidir. Bu evre gene mitoz bölünmelerle meydana gelmiştir ve segmentasyon sürecini kapsayan, görüyorsunuz büyüklüğü değişmiyor, hepsinin büyüklüğü aynı ama hücre sayısı giderek artan bir durumu gözlemlemiş oluyoruz sorumuzda. Şimdi öncüllerimize bakalım. Bu evrelerle ilgili yargılara baktığımızda C'nin hücre sayısı A'dan fazladır demiş. Doğru. C'de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 gördüğümüz ama 16 tane hücre olması lazım. Tabii arka tarafında da var. A'da ise bir tane hücremiz var. O yüzden birinci öncülümüz doğru. İkinci öncülümüze bakıyorum. B'deki tüm hücrelerin genetik yapısı aynıdır demiş. Bu bir mitoz bölünmeyle oluştuğu için tabii ki de buradaki 4 hücrede birbirinin aynısıdır. O yüzden bu öncülümüz de doğru.
Üçüncü öncülümüze baktığımızda ise D evresinde embriyonik tabakalar oluşur demiş. Hayır, embriyonik tabakalar gastrula evresinden sonra oluşur. Bu ise blastula evresidir. O yüzden üçüncü öncülümüz yanlıştır. Doğru cevabımız Denizli 1 ve 2 olacak gençler. Üçüncü sorumuzla devam etmek istiyorum. Dişi bir memeliye ait menstruasyon döngüsünde progesteron salgısının artması, ovülasyonun gerçekleşmesi, endometriyumun kalınlaşmaya başlaması gibi öncüllerimiz var. Bu olayların hangi sırası menstrual döngüyü ifade eder diyor. Öncelikle bir dişi birey menstruasyon döngüye girdiği zaman endometrium dediğimiz rahimin iç duvarı kalınlaşmaya başlar. Bu birincisidir. Daha sonra yumurtlama olayımız gerçekleşir. Çünkü döllenme olursa eğer benim sağlıklı bir yumurtaya ve kalınlaşmış bir rahime ihtiyacım vardır. Ovülasyonum gerçekleşir. Daha sonra yumurtlama olayı gerçekleştikten sonra kalan o folikül hücrelerinde sarı cisimcik oluştuğunu söylemiştik. Sarı damlacıklar. Buradan da progesteron salgılanmasıyla sonlanan bir sürecimiz vardır. Yani 3, 2, 1 diye devam etmektedir değerli öğrencilerim. Şimdi dördüncü sorumuzla devam etmek istiyorum. Dördüncü sorumuz diyor ki, döllenmemiş bir yumurta hücresi yapılarından hangi sıra ile geçerek vücut dışına atılır demiş. Yani hangi sırayla vücut dışına atılır? Öncelikle döllenmemiş bir yumurta, öncelikle yumurtalıktan yumurta atılıyor. Fallopi tüpüne geliyor. Bakıyor ki orada sperm yok. Döllenemiyor. Dolayısıyla oradan nereye geçecek? Rahime, yani uterusa geçecek. Uterustan da vajina ile dış ortama atılmış olacak. Doğru cevabımız 1, 2, 3 diye söyleyebiliriz. Eğer döllenmiş olsaydı da yine sırası aynıydı. Uterusta ne yapacaktı? 9 ay boyunca duracaktı. Daha sonra normal bir vajinal doğumla dışarıya fetüs çıkmış olacaktı. Beşinci sorumuza gelmek istiyorum. Bu tarz grafik sorularını bilmemiz lazım. Bu grafik sorularındaki o simgeler neyi ifade ediyor bilmemiz lazım. Öncelikle bu menstrual döngüyü gösteren bir grafiktir. Burada 14. günde yumurtlama olayının gerçekleştiğini biliyorum. Burada pik yapan seviye X dediğimiz hormon LH'tır. Y dediğimiz hormon ise bizim FSH olarak da adlandırabiliriz. Folikül geliştirici hormon. Şimdi bu noktada bu hormonlarla ilgili bazı bilgiler verilmiş gençler. Bunları bir irdeleyeceğiz. Diyor ki birinci öncülde X hormonu ovaryum, Y hormonu hipofiz bezinden salgılanır diyor. Bir kere X hormonu LH yine hipofiz bezinden salgılanır. FSH de hipofiz bezinden salgılanır. Dediği yumurtalıktan salgılanan östrojen hormonudur. O yüzden bu yanlıştır. İkinci öncüle geliyorum.
X hormonu ovülasyona neden olur diyor. Evet, LH hormonu yumurtlamaya neden olur. Yani ovülasyona neden olur. O yüzden ikinci öncülümüz doğrudur. Y hormonuna bakıyoruz. Üçüncü öncülde. Y hormonunun uterusu yani rahimi uyarması sonucu progesteron hormonu salgılanır diyor. Şimdi progesteron hormonu uterustan salgılanmaz. Progesteron hormonu öncelikle yumurtalıklardan salgılanır. Daha sonrasında da oradaki korpus luteum'dan salgılanır. Sonra da 5. ay itibariyle gebelikte plasentadan salgılanır. O yüzden 3. öncülümüz yanlıştır. Doğru cevabımız Bursa'dır gençler. 6. soruya geldiğimizde diyor ki aşağıdakilerden hangisi erkek üreme sistemine ait yapılardan biri değildir? Vas deferans kanalı erkek üreme sistemine aittir. Prostat bezi evet, ne zaman idrarın ne zaman spermin atılacağını ayarlar. Üreter boşaltım sistemiyle alakalı bir durumdur. Üreter biliyorsunuz ki böbrekten gelen idrarın mesaneye gönderilmesini sağlar, bu değildir. Testis ve seminifer tüpçükler erkek üreme sistemine ait yapılardır diyebiliriz. Devam ediyoruz gençler 7. soruyla. Menstrüel döngünün ovülasyon evresiyle ilgili, yani bir dişinin geçirdiği 28 günlük döngünün yumurtlama evresiyle ilgili hangi durumlar doğrudur? LH hormonunun etkisiyle gerçekleşir. Evet, LH hormonu yumurtlamadır, doğrudur, gerçekleşir. Progesteron miktarının azalmasına sebebiyet verir diyor. Hayır. Ovülasyon yani yumurtlama olduktan sonra asıl korpus luteum'dan yumurtalık atıldıktan sonra korpus luteum'dan progesteron salgılanır. O yüzden azalması değil artmasına sebebiyet olacak. Bu yanlıştır. Korpus luteum oluşumunu uyarır demiş, sağlar demiş. Bu doğrudur. Evet, çünkü yumurtalık atılır. Daha sonra korpus luteum oluşur ve oradan da progesteron salgılanır. Ceyhan doğru cevabımızdır. Evet, 8. sorumuza geliyoruz. Erkek üreme sistemine ait olan yapılardan hangileri seminal sıvı üretiminde görev yapar diyor. Şimdi erkek üreme sistemine ait olan yapıda seminal sıvı biliyorsunuz ki spermin hareketini ve yumurtaya doğru gitmesini sağlayan kaygan bir sıvıydı. Bununla ilgili prostat bezimiz de, seminal keseciklerimiz de, Cowper bezimiz de görev yapıyor. Çünkü bu bir tarafa seminal kesecik içerisinde sıvı üretiliyor. Daha sonra prostat bezi ve Cowper bezlerine de gönderilmiş oluyor. Sonuç olarak üçü de bu duruma yardımcı oluyor diyebiliriz. Dokuzuncu soruma gelmek istiyorum. İnsanlarda döllenmede Olaylardan hangi sıra ile gerçekleşir diyor. Öncelikle döllenmenin olabilmesi için sperm ve yumurtanın kaynaşması lazım. Tabii yumurta spermin kendine doğru gelmesi için özel bir kimyasal madde salgılıyor. Bu maddenin adı neydi? Fertilizindi. Bu moleküllerin etkisiyle sperm yumurtaya yavaşça geliyor. Bu birincimiz. Daha sonrasında spermin yine aynı şekilde zona pellucida dediğimiz yumurtanın dış tarafında özel reseptörlere tutunması lazım. Yani bu niçin önemli? Aynı türden üreme hücrelerinin birbirini tanıması için önemli. Burada reseptörler tarafından tanınıyor, içeriye doğru davet ediliyor. Sonuç olarak da sperm ve yumurta zarları kaynaşıyor ve ne oluşmuş oluyor gençler? Döllenme olayıyla zigot oluşmuş oluyor. Doğru cevabımız Edirne olmuş oluyor. 10. soruya geldiğimizde progesteron salgısı yetersiz olan bir dişi aşağıdaki olaylardan hangisini gerçekleştiremez diyor. Şimdi progesteron salgısı yetersizse biliyorsunuz ki burada çocuğun yani embriyonun rahime tutunamaması demek. Bu durumda da plasenta oluşamaz, onu besleyecek eş oluşamaz. Dolayısıyla da doğru cevap Denizli olacak. Ama yumurtlama zaten progesteron salgısından önce oluşmuştur. Döllenme olayı progesteronla eşdeğerde oluşmuş olabilir. FSH en başta olacak zaten foliküllerin uyarılması. Oogenez yumurtada da zaten çok çok işin başında olmuş oluyor yumurtalıklarda. Doğru cevabımız o yüzden plasenta olacak. 11. soruya geliyorum. Dişi bir memeliye ait yapıların hangileri progesteron hormonu salgılayabilir diyor. Şimdi progesteron hormonunu daha önce de söylemiştim. İlk yumurtalıkların içerisindeki korpus luteum'dan, sarı cisimcikten salgılanır. 5. aydan itibaren gebelikte ise plasentadan salgılanır. Hipofiz bezinden progesteron salgılanmaz. Hipofiz bezinden FSH ve LH salgılanır. Uterus, rahimden zaten bir hormon salgılanmaz. O yüzden doğru cevabımız 2 ve 3 olacak gençler. Şimdi 12. soruya geldiğimizde ise spermatogenez olayını görüyorsunuz. Bununla ilgili bir şema verilmiş ve bununla ilgili hangi durumlar doğru değildir diye bir sorumuz var. Bu bağlamda diyoruz ki X olayı genetik varyasyona sebebiyet verir. Bakıyoruz X olayı nedir? X olayı bir mayoz bölünmedir. Mayoz bölünmede genetik varyasyon olur. Çünkü 2N kromozomlu bir hücre N kromozomlu bir hücreye dönüştüğü için birinci öncülümüz doğrudur.
İkinci öncülümüze geliyorum. Diyor ki Y olayı epididymis kanalında gerçekleşir. Yani Y olayı nedir? Spermlerin hareket kazanmasıdır. Bu tabii ki de epididimiste gerçekleşir. Bu bir bilgidir. O yüzden bunu bilmeniz gerekiyor. Epididimiste gerçekleşir, doğrudur. X olayında görev alan enzimlerin optimum sıcaklığı 37 derecedir demiş. Şimdi X olayı nedir? X olayı dediğimiz şey içerisindeki spermlerin oluşum sürecidir. Burada optimum sıcaklık 37 derece diyor fakat burada testislerde gerçekleşen bir durum olduğu için testisler de normal vücut sıcaklığından 1-2 derece düşüktür. Bu yüzden bu yanlıştır diyoruz ve doğru cevabımız Adana oluyor gençler. 13. soruya geliyorum. 13. soruya baktığımda diyor ki İnsanlarda mayoz bölünme, zigot oluşumu, embriyonun gelişimi, gamet oluşumu hangileri yumurtalıkta gerçekleşir diyor. Şimdi yumurtalıkta yumurta oluşacak. O yüzden mayoz bölünmelerle yumurta oluşumu yumurtalıkta gerçekleşir diyorum. Zigot oluşumu fallopi tüpünde gerçekleşir. Bu nedir fallopi tüpümüz bizim? Yumurtalık kanalıdır. O yüzden bu olmaz. Embriyonun gelişimi rahimde yani uterusta gerçekleşir. O yüzden bu da olmaz. Gamet oluşumuna baktığımda ise gamet oluşumum yani yumurta oluşumum yumurtalıkta gerçekleşeceği için doğru cevabım Bursa'dır gençler. Birinci testim bitti. Gayet güzeldi. İkinci testime geçiyorum. İkinci testimde birinci soruma bakıyorum hemen. Üreme hormonları ve salgıladıkları yapılar ile ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğru değildir diyor. Yani burada üreme hormonları nereden salgılandığını hakkında yanlış olanı söylüyor. FSH hipofiz bezinden salgılanır, doğru. Östrojen yumurtalıklardan salgılanır, doğru. Testosteron testisten salgılanır, doğru. LH hipofizin ön bezinden salgılanır, doğru. Fakat progesteron hipofiz bezinden değil, ya korpus luteum'dan daha sonra da plasentadan salgılanır. O yüzden doğru cevabımız Denizli. İkinci sorumuza bakıyoruz. Eşeyli üremeye ait yukarıda şemadaki numaralı basamaklardan hangilerinde crossing over'a bağlı varyasyon oluşabilir diyor. Şimdi 2N'den N'e düşmüş. Burada bir mayoz bölünmemiz var. Mayoz bölünmemizde tabii ki de crossing over gerçekleşebilir. Doğru. Burada da ikinci öncülde de yine 2N'den N'e düşmüş. Burada da bir mayoz bölünme oluşabilir. Doğru. Fakat ikisinin döllenmesiyle birlikte zigot oluşmuş. Burada ne olacak? Döllenme olaylarımız gerçekleşecek. Burada crossing over olma ihtimali yok. Biz sadece ne yapıyoruz? Crossing over'ı mayoz bölünmede gösteriyoruz. Bu durumda mayoz bölünmede ne olur? Crossing over'a bağlı varyasyon oluşuyor. Burada Crossing over'a bağlısız varyasyon oluşur. Yani bağımsız genetik varyasyon oluşur. Ama crossing over dediği için mayoz bölünmeyi kıstas alacağız. O da 1 ve 2 gençler. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Östrojen hormonu ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Bir kere dişiye ait özelliklerin gelişmesini sağlar, doğru. Negatif geri bildirimle hipofizden salgılanan FSH miktarını azaltır demiş. Evet. Negatif geri bildirimle biz hipofizden salgılanan FSH miktarını azaltabiliyoruz. Böylelikle yumurtalanma oluşumunu olumsuz yönde etkileyebiliyoruz. Hem ovaryum hem de plasentadan salgılanabilir demiş. Burada hem ovaryum yumurtalıklardan hem de plasentadan salgılanır. Çünkü gebelik döneminde de gene östrojen salgılanabilir. Fallopi tüpü ve hedef organa taşınır demiş. Şimdi yumurta taşınır çocuklar. Yumurta fallopi tüpüyle taşınır. Ya da döllenmiş zigot taşınır. Burada fallopi tüpüyle hedef organa taşınan östrojen değildir. Östrojen bir hormondur ve kana salgılanır. O yüzden doğru cevabımız Denizli olacak. Dördüncü soruya baktığımda embriyoya ait olan ektoderm, endoderm ve mezoderm tabakalarının gelişimi hangi basamağında oluşur diyor. Burada direkt doğru cevabı söyleyebiliriz. Gastrulasyondur. Gastrulasyon evresinde tabakalaşma meydana gelir. O yüzden direkt ben işaretleyebilirim. Fakat diğerlerinden de anlatmak istiyorum. Öncelikle morula, blastula dediğimiz evre segmentasyondur. Organogenez dediğimiz evre ise organ oluşumudur. Nörülasyonun ise bununla hiçbir alakası bulunmamaktadır gençler. Evet, insanlarda 5. sorumuza geliyoruz. İnsanlarda oogenez sonucu oluşan olgun yumurta sayısının spermatogenez sonucu oluşan sperm sayısına oranı kaçtır demiş. Şimdi oogenez sonucu oluşan olgun yumurta sadece bir tanedir. 4 yumurtadan sadece bir tanesi olgunlaşabilir. Spermatogenezde ise 4 tane hücre oluşur. Hepsi de döllenme yeteneğini kazanmıştır. O yüzden 1/4'ten Edirne'yi çok kolay bir şekilde söyleyebiliriz. 6. sorumuza geliyorum. Aşağıda dişi üreme sistemi şematik olarak gösterilmiştir diyor. Bu bağlamda şemaya baktığımızda hangileri doğrudur diye bir sorumuz bulunmakta. X nedir? X dediğimiz fallopi tüpü. Y nedir? Yumurtalıklar. Z nedir? Uterus. K nedir? Vajina.
Böylelikle ben ne diyorum? Foliküllerin gelişimi Y kısmında gerçekleşir. Yani yumurtalıkta gerçekleşir. Doğru. Z kısmına ait hücrelerde meydana gelen bir mutasyon kalıtsal olmaz. Zaten burada bir nedir? Rahim vücut hücresidir. Burada meydana gelen bir mutasyon vücut hücresi olduğu için kalıtsal olmaz. Yumurtalıklarda olması lazım kalıtsal olabilmesi için. K kanalından hem idrar hem döllenmemiş yumurta atılır. Hayır. K kanalından değil. Burada vajinayla üretranın arası farklıdır. Yani vajinadan sadece döllenmemiş yumurta gönderilirken üretradan idrar atılır. Bu durum aynı anda gerçekleşen, aynı yerden atılan erkekte var. Erkekteki peniste hem sperm hem de idrar gönderilebiliyor. O yüzden bunu onu karıştırmayalım. Dişi de ayrı ayrı kanallardan atılıyor. Dördüncü öncele geldiğimizde ise diyor ki döllenme sonucu zigot oluşumu X kanalında olur. Rahimde olur ve daha sonrasında buradaki yumurtalık kanalından gelir. Burada döllenir, sonra rahime gelir. O yüzden bu doğrudur. Doğru cevabımız Denizli olacak. Yedinci soruya geliyorum. Fallopi tüpü doğuştan kapalı olan ergin bir dişi memelide olaylardan hangisi gerçekleşemez? Yani fallopi tüpü kapalı. Kapalı olunca ne olacak? Dolayısıyla oradaki yumurtlamanın döllenme olayında bir sıkıntı meydana gelmiş olacak gençler. Bu bağlamda bakıyoruz şimdi. Oogenezde yumurta oluşumu. Şimdi burada yumurtalıklarında bir sıkıntı olmadığı için yumurta oluşumu gerçekleşebilir. Endometriyumun iç çeperinin kalınlaşması, rahiminde bir sıkıntı yok, hormonal bir sıkıntısı da yok. İçeri kalınlaşabilir progesteron hormonuyla, korpus luteum'dan. Fakat döllenme ile zigot oluşumu gerçekleşmez. Çünkü döllenme fallopi tüpünde gerçekleşir. Bu yüzden gerçekleşemeyecek olay Bursa'dır gençler. 8. soruya bakıyoruz. Dişi memelilerde görülen aşağıdaki olaylardan hangisi döllenmenin gerçekleştiğini kanıtlar demiş. Ben döllenmenin gerçekleştiğine nasıl inanabilirim? Öncelikle embriyo oluşacak ve rahimde bu embriyoyu göreceğim. Yumurtanın döl yatağına doğru ilerlemesi döllense de döllenmese de olabilir. Yumurta hücresinin yumurta kanalına geçmesi, bu da aynı şekilde olabilir. Sonuçta menstrüel döngüde döllenmese de yumurta kanalına geçebilir. Korpus luteum'un progesteron salgılaması, bu her halükarda döllenme olur veya olmaz hazır bir şekilde salgılanır. İç duvar mitoz bölünmelerle kalınlaştırılır. Çünkü olası bir döllenme olayında çocuğa hazırlıktır bu. Hazırlık sürecidir. Fakat embriyo eğer rahimin iç çeperine tutunursa işte o zaman döllenme olmuştur. Çocuk rahime tutunmuştur diyebiliriz. Doğru cevabımız Edirne olacak gençler.
Şimdi sağlıklı bir hamilelik geçirmekte olan bir annenin kanında bulunan aşağıdaki molekül ya da yapıların hangisi embriyoya geçemez? Şimdi annenin kanındaki oksijen, amino asit, vitamin, mineral direkt olarak çocuğa geçer. Neden? Çünkü anne sağlıklı beslenirse kan yoluyla tabii ki de çocuğa aynı oranda besin maddeleri geçecek. Organik, inorganik maddeler geçecek. Fakat alyuvar bir kan hücresidir. Kan hücresi dediğimiz bu alyuvar oksijeni taşır. Yani burada alyuvar çocuğa geçmez. Annenin kanındaki alyuvara bağlı oksijen çocuğa geçer. O yüzden kan hücresi olarak alyuvarın çocuğa geçmesini bekleyemeyiz. Bu bağlamda doğru cevabımız Adana'dır gençler. 10. soruma geliyorum. Aşağıdaki bir ailede 300 oluşmuş ve bu şematize edilmiş. Bu üçüzlerle ilgili diyor ki hangileri doğrudur? Şimdi A ve B bireylerinin cinsiyetleri aynıdır demiş. Şunu buradan görebilirsiniz. Cinsiyetler nasıl aynı diyorum ben? Çünkü mitoz bölünme sonuçta A ve B oluşmuş. Yani aynı canlıdan A ve B oluştuğu için sonuç olarak aynı hücre oluşacak, cinsiyetleri aynı olabilir. B ve C bireylerinin kan grupları farklı olamaz demiş. Şimdi farklı olabilir, neden olamaz? Bunu şöyle düşüneceğiz. Yani iki farklı hücre, tamam aynı anne babadan, fakat o sırada şu döllenme ve mayoz bölünmeyi görüyorsunuz ya gençler. Şu döllenme olayında atıyorum buraya A kan grubu gelmiştir, buraya B kan grubu gelmiştir. Anneden babadan o an rastgele bir seçilim olduğu için, mayoz bölünme sonucunda bir döllenme olduğu için hangisinin neresinde taşındığını bilemeyiz. Dolayısıyla kan grupları farklı olabilir. Çünkü farklı zamanlarda doğmuş kardeş mantığıyla düşüneceğiz. Burada aynı hücre değil, farklı bir hücreden aslında oluşan ama aynı rahimi paylaşan bebekler gibi düşünebilirsiniz. O yüzden ikinci öncül yanlış. A ve C bireylerin göz renkleri aynı olabilir. Evet, şimdi burada çift yumurta ikizi gibi düşüneceğiz bu C bireyi. A, B bireyi tek yumurta ikizi, C bireyi çift yumurta ikizi. Bu bağlamda baktığımızda benden 3 sene sonra doğmuş kardeşimle ne kadar benziyorsam ben, AB bireyleri de C bireyle o kadar benzer. Yani göz rengimiz aynı da olabilir, farklı da olabilir. O yüzden 1 ve 3 doğrudur. Doğru cevabımız Ceyhan'dır. 11. soruya bakıyorum. Sağlıklı bir dişi memelide korpus luteum'un bozulması ne ifade ediyor? Aşağıda da öncüllerimiz var.
Şimdi ben bunu baştan söylemek istiyorum. Korpus luteum bozuluyorsa demek ki döllenme olayı gerçekleşmemiştir. Çocuk rahime tutunmamıştır. Bu bağlamda östrojen salgısının artması diyor. Hani östrojen salgısı artmaz. Menstrual döngüde korpus luteum bozulursa hatta östrojen salgısı azalır. Endometrium çeperi kalınlaşmaz, incelir. Çünkü kanla birlikte döllenmemiş yumurta gönderilecek. Progesteron hormonunun salgılanmasının azalması doğrudur. Çünkü korpus luteum'dan salgılanır progesteron. Benim korpus luteumun yapısı bozulursa da dolayısıyla ne olur? Bu progesteron hormonum azalır. Plasentanın oluşması döllenme olmamış ki plasenta oluşsun. O yüzden bu da yanlıştır. Doğru cevabımız Bursa. Plasenta rahime embriyo tutunur. Daha sonrasında oluşan bir durumdur. 4. 5. haftadan sonra. 12. soruya bakıyorum. Kandaki progesteron miktarının artması rahim iç duvarı olan endometriumda hangilerinin gerçekleşmesine neden olur diyoruz. Kılcal damarların daralması demiş. Hayır, aksine kılcal damarlar artar. Böyle bir şey olmaz. Mukus salgısı artar, orayı besleyecek olan sıvının salgısı artar, kan damarları artar, kan miktarı artar. Dolayısıyla deniz de doğru cevaptır. Kılcal damarları neden daralsın? Kılcal damarlarının sayısı artar. Normalde zaten şeyini de korur. Fizyolojik yapısını da korur. Herhangi bir değişiklik olmaz. 13'e bakıyorum. Dişi bir bireyin menstruasyon döngüsü sırasında kandaki östrojen hormonu miktarının zamana bağlı değişimi aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. 13'e baktığımda şimdi öncelikle östrojen miktarı FSH ve LH ile birlikte artacak. Sonra bir döllenme olmadığını düşünelim. O noktada bir azalacak, adet regli gördüğünüzü düşünelim. Sonra tekrardan artmaya başlayacak. Yani doğru cevabımız Adana'dır. Östrojen hiçbir zaman dibi görmez. Döllenme seviyesinde pik yapar. En üst seviyeye çıkar. Sonra birazcık azalır eğer döllenme olmazsa. Birazcık azalır. Sonra tekrardan artar. Yani diğer grafikler yanlıştır. Sadece 13'te Adana diyoruz. Son sorumuza geliyorum. Omurgalı bir hayvana ait olan rahim, oogonium, epitel hücrelerinin hangileri diploid yapıdadır diyor. Şimdi rahim bir vücut hücresidir. 2N kromozomludur. Oogonium yumurta ana hücresidir. O da bir vücut hücresi gibi düşüneceğiz. O yüzden o da 2N kromozomludur. Epitel zaten deri, bildiğiniz vücut hücresidir. O da 2N kromozomludur. O yüzden doğru cevabımız Edirne olacak. Gençler, dişi erkek üreme sistemi, büyüme ve gelişme ile alakalı sorularımızı çözdük. Lütfen rica ediyorum siz de konuyla ilgili yoğun bir soru çözümü yapın. Konunun pekiştirilmesi açısından soru çözümü çok önemlidir. Karacan TV'yi bizleri izlemeyi, takip etmeyi unutmayın. Çalışmayı, bu dönemi fırsata çevirmeyi unutmayın. İyi günler diliyorum.